Tamamen yanlış anlama durumu yani.
Üf, şimdi böyle benimki yok, çok güçlüyüm, hiç etkilenmedim, üzülmedim falan diyor da ne kadar kötüdür şimdi.
Ne yapıyordur?
Zap yapıyordur kesin. Yani böyle çok ağır diziler izliyordur ama maksimum 5 dakika böyle dayanabiliyordur onlara. Sonra bunun bir kedili kadın fobisi var. Eğer o aklına geldiyse ağlamaya başlamıştır ve uyuyana kadar da ağlayacaktır işte.
Kötüymüş hakikaten yani.
Biz kadınlar üzülünce böyle oluyoruz şekerim. Yani senin arkadaşın şimdi eminim tosur tosur uyuyordur.
Ne alakası var ya? Hiç öyle değil. Benim arkadaşım gayet hisli bir adam bir kere. Bugün akşamı nasıl etti ben anlamadım yani. Çalışıyordu ama bütün gün kafası başka bir yerdeydi. Şimdi o hemen eve gitmiştir. Unutmak için dalmıştır mutfağa. Tabii arkasını toplayan hiç kimse olmadığı için mutfağın altını, üstünü, her yerini birbirine katmıştır. Sonra sıkıntının büyüklüğüne göre, ki bu bence öyle bir sıkıntı, çorbadan başlayıp müthiş bir pastaya kadar her şeyi yapmıştır. Sonra o yaptığı lezzetli pastaya elini bile sürmez, salona geçer. Televizyonu açar, programlara bakar ama hiçbirine odaklanamaz. Bakar, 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 bakar. Sonra televizyonu kapatır.
Buyurun efendim, elmalı milkshake'iniz.
Dondurmalı değil mi?
Evet efendim, bol dondurma. Kahveniz.
Teşekkürler.
Yani sizinki o kadar da ağır geçirmiyor.
Ne alakası var ya? İlla ağlaması mı gerekiyor? Özlüyor herif işte.
He he özlüyor evet. Benim arkadaşım şimdi kim bilir ne durumda, ne kadar kötüdür yani.
Hayır, şşt! Bak söz verdim.
Ya tamam söz verdim de şimdi bunu da bile bile.
Ya tamam onlar öğrenirler, bırak.
Ya benim arkadaşım ağlıyordur diyorum, duymuyor musun?
Ya belki de o kadar ağlamıyordur yani.
Ağlıyordur, ben arkadaşımı tanıyorum. Ve üstelik onlar söylemese de bence aralarında bir şey var. Haksız mıyım?
Kesin bir şey var. Kesin, özellikle köy dönüşünden beri %100 bir şey var. Var.
Evet ya canım arkadaşım nasıl mutluydu biliyor musun benim Peloş'um? Böyle gözlerinin içi gülüyordu ya. Ben Pelin'i bir o zaman öyle gördüm. Ben zaten Pelin'i başka hiçbir zaman öyle görmemiştim.
Kesin bir şey var. Kesin bir şey var.
Bir şey var. Ben büyük konuşmak istemiyorum. O büyük şey aşk.
Hı. Yani ona biz aşk değil de daha hani böyle bir şey diyelim, o kadar büyük konuşmayalım ama var. Bir şey var. Var.
Allah Allah. Onlar söylemiyor diye biz de mi gördüğümüzü söylemeyeceğiz? Ben arkadaşımı arayacağım.
Hayır ya, olmaz diyorum. Olmaz ya. Olmaz.
Ya ne demek olmaz? Belki de çok büyük bir aşkın mimarları olacağız biz. Sen nereden biliyorsun? Ya da şöyle düşün. Biz söylemeyeceğiz ve onlar birbirlerinden kopup gidecekler. Kopup gidecekler. Birbirleriyle de asla görüşmeyecekler. Belki de biz ayrılacağız. Bizim ilişkimiz de...
Hayır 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 hayır, bir dakika ya. Biz niye ayrılıyoruz ya? Onlar öğrenecekler ama biz söylemeyeceğiz.
Kim söyleyecek?
Onlar birbirlerine söyleyecekler. Böylece biz de sözümüzü tutmuş olacağız.
Nasıl olacak acaba?
Ya Başak, bir planım var demeye çalışıyorum. Niçin anlamıyorsun?
Tamam, dinliyorum.
Bak şimdi şöyle yapıyoruz. Şimdi önce ikisi.
Zübeyir.